Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından paylaşılan haritada illere göre haftalık yüz binde vaka sayıları dile getirilmişti. Yapılan açıklamada ülkenin neredeyse tamamında artışlar gözlenmekte. Bakıldığında bilim kurulu öyle bir açıklama gerçekleştirdi ki bilim kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda yasak gelecek iller var. Ama hangi ile nasıl yasak geleceği tam netlik kazanmış durumda değil. Bilim kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda on iki tane ilimizden bahsedildi. Bu on iki tane ilimize bakıldığında bu on iki tane ilimiz için il içinde daha yüksek olan iller var ama bilim kurulu ilk etapta bu on iki tane ile ek ilave tedbir ve yasakların getirilebileceği konusunda il ilçe hıfzı sıhha kurul kararlarıyla bilgilendirildikten sonra bu kararların alındığı dile getirildi. Yani İstanbul İl İlçe Hıfzı Sıhha Kurulu şu derecede karar alabiliriz demedikten sonra bilim kurulu veyahut da kabineye sunum yapılmıyor. İlk önce İl İlçe Hıfzı Sıhha Kurulu o ilin Sağlık Müdürlüğü tarafından veriler değerlendirildikten sonra konuyla alakalı yasak, tedbir vesaire işlemler getirilmekte. Buna nazaran on iki tane ilimiz var. Kilis, Çanakkale, Bursa, Kocaeli, Ankara, Bilecik, Kayseri, Malatya, Tekirdağ, Bolu, Kastamonu ve Artvin. Bu on iki tane ilimizde özellikle kafe, restoran vesaire kapatılmasından ziyade öneriler tam kapanma. Bir hafta tam kapanma. Yani ciddi derecede artışların önüne kesilebilmesi için bir haftalık tam kapanma önerileri sunulmuş durumda. Özellikle tabii ki muaf tutulacak kesimlere dikkate alınaraktan bilim kurulu. Özellikle Çanakkale, Bursa, Kocaeli, Kayseri ve Tekirdağ'da artışların ciddi olması, zaten Kilis'in başını alıp gitmesi, neredeyse Kilis şu anda Samsun'dan yarışacak düzeyde, ülkemizin en çok vaka görülen ili Samsun'dan yarışacak düzeyde ama Samsun'da kafeler, restoranlar her şey kapalı ama Kilis'te her yer açık, kafe açık, restoran açık. Cumartesi günü yasak yok. Nasıl bir yasak planlamasıdır? Gerçekten de anlamak mümkün değil. Yapılan açıklamalarda bunu göstermekte. İnşallah alınacak tedbirler hepimiz için, yasaklar, kararlar neyse hayırlı uğurlu olur diye umuyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.